on birinci Anadolu Buluşmaları Tertip Komitesi adına hoş geldiniz konuşmalarını yapmak üzere Anadolu Platformu Teşkilat Başkanı Sayın Gazi Kılıçparlar hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Değerli hocalarım, muhterem hanımefendi ve beyefendiler, çok kıymetli Anadolu Platformu'nun gönüllüleri ve eğitimcileri, on birinci Anadolu Buluşması'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca şu an ekranları başında bizi canlı olarak izlemekte olan değerli dostlarımıza da burada sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Sözün başında biraz önce değerli sunumcu kardeşimizin de hatırlattığı şekilde on beş Temmuz gecesi İstanbul Saraçhane'de hainlerin başlatmış olduğu darbe girişimi neticesinde yaralanan ve bir ay aşkındır yoğun bakımda mücadele içerisinde olan Ramazan Sarıkaya dostumuzu, kardeşimizi, abimizi bugün vefat ettiği haberiyle karşılaştık. Şehadete nail olduğunu duyduk. Biz de bu program akışı içerisinde sözün başında ona buradan bir Fatiha göndermek istiyoruz. E'azamallahu ecrekum ve ahsa azakum ve gafere limeyyitikum. El Fatiha. Aslında hepimiz güzel bir vuslata ulaşabilmek için sıramızı bekliyoruz. on birincisini gerçekleştirdiğimiz Anadolu buluşmalarında da bu programın arka planındaki çalışmalarda da etkin teşkilat organizasyonlarımızda da inandığımız değerlerin nöbetini tutuyoruz. Ve bu değerlerle içinde bulunduğumuz toplumu ve çağı mayalayabilmenin uğraş ve gayreti içerisindeyiz. iki bin altı yılında ilkini gerçekleştirdiğimiz Anadolu buluşmalarında tek bir kadraja sığacak kadar dostla bir araya gelmiş, bu kutlu yürüyüşün startını vermiştik. Ve elhamdülillah bugün on birincisini gerçekleştirdiğimiz Anadolu buluşmasında Türkiye'nin yaklaşık elli ilinde on iki bölge üzerinden gerçekleştirdiğimiz teşkilat çabaları içerisinden seçerek arkadaşlarımızı burada ağırlamanın haklı gururunu taşıyoruz. Bu ortamlarda inandığımız değerlerin her türlü katılımcıyla birlikte program içerisinde şekillenmesini ve bu toplumda her kesime ulaşabilecek tarzda bir konsepte sunulmasını arzu ediyoruz. Aslında Anadolu buluşmalarının salon içerisinde gerçekleşen şu organizasyonun dışarısında onlarca teşkilat, komisyon ve saha çalışmasıyla bir araya geliyoruz. Dolayısıyla salon içerisindeki program akışımız zaten hepimizin elinde mevcut. Ama salon dışındaki bölgelerimizin ve komisyonlarımızın toplantı duyuruları da ara ara bu kürsüden sizlere duyurulacak. İnşallah bu duyurulara kulak kabartır ve salonun dışarısındaki bu toplantıların katılımlarımızla birlikte verimli bir şekilde sürmesini sağlamış oluruz. Değerli dostlar, Anadolu buluşmalarında bu sene İslam dünyasındaki temel sorunlar konusunu yoğun istişareler sonucunda belirlemiş olduk. Ve aslında biz biliyoruz ki kendi sorunlarımızı konuşmadan bu coğrafyanın meselelerini yine bu topraklarda enine boyuna tartışmadan hiçbir sorunumuzu aşamayacağız. Ve biz yine bu programlarda sık sık tekrarlandığı üzere bir sorunu oluşturan tasavvurun üzerinde bir tasavvurla meseleyi tartışmadan, ele almadan onları aşamayacağımızı biliyoruz. O nedenle bu sene belirlemiş olduğumuz İslam dünyasında temel sorunlar başlığıyla ilgili sahadan değerli katılımcıları buraya davet ettik ve beş günlük yoğun bir programla birlikte bu konunun değişik boyutlarını ele almaya çalışacağız. Aslında konunun temel sorunlar kısmını şekillendirirken milliyetçilik konusu, mezhep konusu, etnik kimlikle ilgili meseleler daha çok tartışılıyordu. Ancak son bir ay içerisinde yaşanan darbe girişimi temel sorunlarla ilgili yaklaşımlarda darbe başlığını da konuşmamızı kaçınılmaz kıldı. O nedenle ben bu seneki bu programın biraz daha gündem içerisinden yoğun kulislerdeki özel görüşmelerle birlikte farklı boyutlarıyla ele alınacağını ve bir aylık süre içerisinde taze olan birçok başlığın buradaki teşkilatın mensupları tarafından enine boyuna konuşulacağını ve inşallah çok değerli bir takım fikirlerle birlikte buradan ayrılacağımızı düşünüyorum. O nedenle özellikle programın arka planındaki kısımda inşallah hem burada sunumunu gerçekleştiren değerli konuşmacıları hem de misafirlerimizi yalnız bırakmayıp kulis ortamlarında birçok başlığı konuşmamız gerektiğine inanıyoruz. Ayrıca bu program vesilesiyle yoğun bir çalışma içerisine girildi. Teşkilatımıza, özellikle on iki bölge sorumlumuza, bu programda emeği geçen ailelerimize, AKATDER'in değerli yöneticilerine, özellikle sosyal medya üzerinde çalışma gayreti gösteren Anadolu Öğrenci Birliği'ne ve yönetimimizin genel sekreterisi Mehmet Alpcan abimize, altıncı bölge sorumlumuz Mehmet Zeki Akgün kardeşimize ve haseten resepsiyonda ağırlayan Ünal Aldemir kardeşimize ve Tekin Başer abimize teşekkür ediyoruz. Aslında belki bu kürsüden onların söyleyecekleri farklı şeyler vardı ama biz onlar adına, Tertip Komitesi adına burada e, bu programın açılışını yapıyoruz. Ben haseten gayretlerinden ve emeklerinden dolayı tüm ekibimizi, tüm teşkilatımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Son bir hatırlatma. Ee, değerli dostlar, daha önceki programlarımızda da yaka kartlarımız mevcut idi. Ee, bu ilk günlerde takılıyor, sonra unutuluyor idi. Ee, bir, tanışma amacıyla yaka kartları önemli. Lütfen takalım. İki, özellikle içinden geçtiğimiz süreç bağlamında güvenlik amacıyla gerek salon içerisinde gerekse de otel genelinde yaka kartlarıyla arkadaşlarımızın dolaşmasını arzu ediyoruz. İnşallah bu uyarıyı dikkate alırız. Ben tekrardan katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim bu programı hayırlara vesile kılsın inşallah.